Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Umuyorum keyifler yerindedir. Bugün kısa bir yayın yapacağım çünkü asıl ana yayınımızı yarın yapacağız. Yarın Merkez Bankası'nın faiz kararına doğru ilerliyoruz. Biraz gündeme bakalım. Gündemde Borsa İstanbul'un yüzde iki virgül beşlik bir düşüşle yedi bin altı yüz puandan kapandığını görüyoruz. Bu gibi ufak düzeltmeler gerçekleşecek. Buna artık alıştık. Bankacılık sektörü ne olursa olsun yarınki faiz toplantısına doğru belli şeyleri fiyatlamaya çalışıyor. Şu anda çok fazla görmesek bile yarın gece yarısından itibaren çok sert fiyatlamalar ve faiz oranlarında artışları görmeye başlayacağız. K K M'lerle ilgili belli konular var. Birkaç tane bankanın da e, online bankacılıktan K K M işlemlerinin alternatiflerden kaldırdığını görüyoruz. Ama bir taraftan da Akbank, Yapı Kredi ve İş Bankası gibi devler de önermeye devam edeceklerini söylüyorlar. Kamu bankalarında şöyle bir şey var. Kamu bankalarında on beş yıllık yüz seksen ay vadeli aylık bir virgül yirmilik konut kredilerinin geleceğini söylemiştik. Konutla hemen başlayalım. Ee, eşinizin bir evinin olması, kadının, diğer eşin gelirinin olmasıyla beraber bu krediden faydalanabiliyor. Kadının üzerinde mal olmaması şartı var. bir milyonluk bir kredi aldınız diyelim. E, aylık olarak ödemeniz on üç bin üç yüz seksen beş lira. E, iki, bir, bir buçuk milyonluk aldınız diyelim. yirmi bin lira üç yüz seksen T L gibi bir e, aylık taksitle karşılaşıyorsunuz. Bunlar şu anki kredi faizleri için inanılmaz güzel seviyeler. O nedenle şimdi yepyeni bir döneme doğru gidiyoruz. bir iki ay içerisinde Ekim'e doğru artık biz bunun netleştiğini görmeye başlayacağız. E, konutlar şu anda dolar bazında hiç para kazandırmıyorlar ve dolar bazında geri çekiliyorlar. Bu da yabancılar için alımın durması anlamına gelir ve tabii ki burada olan daha yüklü, elinde meblası olan, nakiti olan Türk alıcılar için de geçerli. Artık konut kredisinde, konut piyasasında resmen daralmalar yavaş yavaş başlayacak. Burada önemli olan şuna bakmamız lazım. Önceden bir hane halkının gelirinin üç katına tekabül ediyordu evlerin gideri, ev, evlerin satın alınma bedeli ve insanlar kredi alıyorlardı ve ödüyorlardı ve yirmi yıl vadelerle aslında alınabiliyordu. Hatta on yıl vade bile iyi olarak sayılıyordu. İnsanlar on yıl içerisinde bir eve ulaşabiliyorlardı. Şimdi dört kişilik değil altı kişilik bir evin giderlerinin, gelirlerinin altı virgül bir katına kadar çıkmış durumda. Bu da Türklerin eve ulaşımını çok önlüyor. Nitekim ihtiyaç sıralamasında on yedinci sıraya kadar gerilediler. Ama burada konutun artık piyasasının durmasının en ana nedeni dolar bazında kazandırmıyor olması. O zaman insanlar tekrar dolara ve güvenli limanlara gidecekler. Amerika tarafından mortgage faizlerinin yirmi üç yılın zirvesine çıktığı haberlerini gördük ve yeni konut satışları yüzde dört virgül dört ile Temmuz ayında yedi yüz on dört bin arttı. Ama diğer taraftan Dolar endeksinin bir anda sert bir şekilde gerilemesinin ve on yıllık tahvil faizlerinin nispeten biraz gerilemesinin ana nedeni istihdam piyasasındaki durulma. Yani artık Fed'in faiz arttırımlarıyla beraber biraz yavaşlamanın ve duraklamanın olduğu görülüyor. Analistler bu ay duraklamanın ve Eylül ayında da duraklamanın devam edeceğini, Ekim ayından itibaren işten çıkartmaların başlayacağını söylüyorlar. Bu son derece pozitif bir gelişme, Fed'in başarılı olduğunu gösteriyor. Cuma günü Jackson Hole'da Powell konuşacak ve yirmi Eylül'deki toplantıya kadar önemli bir e, düzeltme ve sözlü güncelleme yapacak. Diğer taraftan altının bin dokuz yüz on dokuza tekrar sıçraması dolar anlamında, yani piyasa şu anda çok fazla, hani mortgage faizleri artmış, demek ki faizler işe yarıyor. İnsanların ama alım alması dört virgül dört alım ilginç denilmiş ama istihdam piyasasının gevşemesi bize şunu gösteriyor ki Fed aslında şu anda mutlu. Piyasa bunu gösteriyor. Dow teorisine göre, ki bu Dow Jones'un da babasıdır ve altı tane ana prensip vardır. Bütün bunların hepsini eğitimlerde daha da net öğreneceksiniz ama piyasa her şeyi yansıtır. Yani Türk piyasası da, Amerikan piyasası da, Avrupa piyasası da her şeyi yansıtır. Hizmet P M I'ları ve imalat P M I'larında Avrupa'da da e, Amerika'da da gerileme var. Yani insanlar Eylül ayından itibaren yatırımlardan çok elindekini muhafaza etmeye e, çalışacak. Bu da enflasyon için son derece pozitif. Harcama olmazsa o zaman çok daha az enflasyon olur. Nitekim Amerika'nın e, hane halkına, yani tüketicisine yirmi beş trilyon borçlanmış olması hem bankasının hem de yatırım notunun düşmesine neden olmuştu. BRICS toplantısında Çin lideri Xi konuşacaktı. Sonra pas geçti diye piyasalar bir tedirgin oldu ama o beklenen açıklama geldi. Ve BRICS, yani kırılgan ülkeler, Brezilya'nın, Hindistan'ın, Çin'in, Endonezya'nın olduğu kırılgan ülkelerin arttırılması ve Rusya'nın arttırılmasını istedi. Ve Çin bu yıl içerisinde yüzde üç büyümeyi be- bekliyorum dedi Xi. Bu gelişmekte olan piyasalardan paranın farklı yerlere akmasını sağlar. Doların bir nebze gevşemesinin nedeni de Çin'in e, gerçekleri açıklıyor olması. Ama Çin'den gelen kötü veriler doları yükseltmeye devam edecek. Türk piyasasında altın sertifikası var biliyorsunuz. yirmi bir Kasım iki bin yirmi ikiden bu yana altın sertifikası var. Altın sertifikasını sıfır nokta dokuz yüz doksan beş saflıkta olarak düşünebilirsiniz gram altına karşılaştırdığınızda. bir gram altın yüz sertifikaya neden oluyor, sertifikaya bedel oluyor ve eğer piyasada siz altın sertifikası üzerinden hesapladığınız gram altından daha ucuza piyasadan alabiliyorsanız, yani bin beş yüz yedi veya bin yedi yüz yirmi üç hesapladınız ve daha ucuza alıyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Altın sertifikası gram altına göre daha pahalı.
Ama ters taraftan eğer ki gram altını hesapladığımız bin altı yüz elli üçten daha pahalıya alıyorsanız, diyelim şu anda bin altı yüz elli üçte olduğu için söyleyeyim, o zaman altın sertifikası daha ucuz anlamına gelir. İlk defa tarihte yüzde dokuz oranında altın sertifikası gram altına oranla daha pahalı. Yani altın sertifikası daha fazla talep görüyor demek olur. Borsada özellikle fiziki altın almakla uğraşmayan, ki burada kuyumcuların oyununun etkisi var. Kuyumculara gidiyorsunuz, bin altı yüz elli üç T L yerine bin yedi yüz bilmem ne karşılaşıyorsunuz ve kimse fiziki altına bu kadar yüksek ulaşmak istemiyor. Almadığı için Borsa İstanbul'daki altın sertifikalarına talep arttı. Bu gibi böyle Ali Cengiz oyunları borsadaki bu alternatif enstrümanların daha rağbet görmesini sağlayacak. Bu da aslında altın sertifikasının bir ana nedeni de yastık altındaki paranın daha güvenli bir şekilde çıkmasını sağlamak. Borsa dediğim gibi gerilemede, dolar birazcık dolar endeksinin gevşemesinden dolayı kendine güzel bir yer bulmuş gibi gözüküyor. Ama Merkez Bankası'nın faiz kararı çok önemli. Citibank'tan bir açıklama var ve Citibank demiş ki faizler istenildiği kadar arttırılamayacağı için Türk lirasının değersizleşmesi bekleniyor. Türk lirasının değersizleştiğini artık Sağır Sultan bile duydu. Neredeyse Endonezya rupisi karşısında bile inanılmaz bir şekilde değer kaybetti. Size ilginç bir araştırma, O E C D verilerine göre biz araçlarımızı elli beş ülke arasında en pahalıya alıyoruz. Çünkü araçlarda, evlerde herhangi bir alınabilecek, satılabilecek mal yatırım aracı haline geldi. İnsanlara inandırıldı ki kardeşim senin elinde bir malın varsa bugün almaya bak, yarın daha pahalıya satacaksın. Aynı şekilde şu algı da son derece kuvvetli. Dolar artacak, Merkez Bankası baskılıyor. Aman dolarda kalayım. Doların bir enflasyonu olduğunu unutmayalım ama K K M'nin önerilmesinin durmasından bu yana, çünkü şirket, çünkü bankalara dediler ki altın mevduatından T L'ye çevirmek senin için karlı, yoksa daha fazla çöp tahvil almak zorunda bırakacağım seni. Diğer taraftan da dövizden olanın da T L'ye çevirmesi senin için daha karlı dedi. Bankaların çoğu K K M'den insanları T L mevduata çevirmenin çok zor olduğunu biliyorlar. O nedenle kredi, konut kredisi, onun gibi şeyler daha iyi olacak ama şu anda e, en büyük korkusu bankacıların K K M'ye alternatif olabilecek, daha da kötü enflasyonu pompalayacak bir alternatifin gelmesi. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın böyle bir çalışma içinde olduğu, enflasyona endeksli tahvil gibi şeylerin çıkacağı konuşuluyor. Amerika'da Şimdi Amerika ve Çin yavaşladığında gelişmekte olan piyasalara inişler azalır. Ne dedik? En yüklü aracı biz alıyoruz. Yani yüz lira, yüz euroya Avrupa'da alıcı bulan bir ürün bizde yüz kırk dört euroya satılıyor ve bizim euromuz otuz lira psikolojik eşiğin altında. Yani şu anda bir önceki seneye baktığımızda yüzde yüz ellinin üzerinde zamlarla hareket ediyoruz. Akaryakıt zamlarında kırk liraya dayanmış durumda. Artık geldi geliyor ve çok az bir zaman kaldı. Ee, Avustralya tarafında ve belli yerlerdeki grevler direkt e, Avrupa'daki gaz fiyatlarını etkiliyor ama Avrupa'da da bir yavaşlamaya doğru gidileceği görülüyor. Ama Avrupa'nın gaz depolarını yüzde doksan doldurmuş olması onun biraz elini güçlendirdi. Ama Amerika'nın ham petrol verileri bugün geldi ve o kadar iyi görünmüyor. O nedenle şimdi bir enerji krizine doğru giderken, enerji gıda krizi varken borsada buna göre fiyatlara bakmalısınız. Yani enerji üreten, enerji alıp satan, yeşil enerji olur, temiz enerji olur, petrol olur, e, Tüpraş gibi daha böyle güçlü şirketlerin arttığını göreceğiz. Tüpraş biraz, biraz daha yavaş gider ama önümüzdeki günlerde enerji şirketlerinin halka arzlarını görmeye başlayacağız. Gıda krizi, Hindistan en son, bir önceki yayını izlesin, Hindistan en son pirinç ithalat ihracatına sınır koymuştu. O nedenle gıda emtialarını stoklayanlar çok artmaya başlayacak. Direkt orada biz artışları göreceğiz. Türkiye için zincir marketlerin hisseleri olabilir, enerji hisseleri olabilir, gıda üreticileri, perakendecileri olabilir. Bunlar aklımızda bulunsun. Ve en önemlisi tabii ki BIST otuz firmalarına birazcık daha güvenli paranın girdiği dönemleri göreceğiz. Genel olarak beklenti yukarı borsada ama borsa yüz bire artık hakim olmalı. Çünkü sadece bir, bir e, yatırım enstrümanının artmadığını bildiğimiz gibi düşüşlerde de daha böyle bir psikolojimizi ve yatırım stratejimizi belirli hale getirmemiz gerekiyor. O nedenle yarınki toplantı önemli ama yurt dışındaki bankalar bunun son faiz artışı olabileceğini düşünüyorlar. Bu son derece kötü çünkü piyasa faizleriyle mevduat faizleri arasındaki sıkıntılar da baş göstermeye başladı ve K K M'den insanları çevirmek son derece güç diyerek noktalayayım. Yarın saat ikide yepyeni bir yayında görüşeceğiz. Bakalım neler olacak ama asıl bence tahmin etmemiz gereken nasıl mevduat faizleri, gecelik faizler, bunlar kredi faizleri nasıl olacak bunu göreceğiz. Çünkü ticari krediler yüzde otuz iki otuz üçte şu anda. Genelde kredi almak isteyenlere rotatif kredi veriliyor. Belirsizdir. Eğer en ufacık bir krizde bir anda eskilerden olanlar bilirler. yüzde yedi bin faizler, yüzde bin beş yüz faizlere kadar çıktı yüzde ikiden üçten. O yüzden rotatif kredilere çok ciddi bir gömülme var. Ticaret, ticari şirketler şu anda maaşlarını, borçlarını, ödemelerini kredilerle yaptıkları için ve kredilere sınır geldiği için rotatif kredi şirketleri daha da borçlandıracağı için işten çıkartmalar, daralmalar daha netleşebilir. Ve tabii ki ticaret kredilerinin yüzde ellili faizlerin üzerine çıkması bekleniyor. K K M'den çevirmek için bankaların sert bir mevduat faizlerine artışı olması bekleniyor. Ama Merkez Bankası rezervleri satarak bir şekilde işleri düzeltmeye çalışacak. Yani durdurup insanlara ya bak dolar yürümüyor, artık bu beklentini kes, ben durdurdum, ben piyasayı hakimim diye insanları kandırma yoluna girebilir. O nedenle finansal okuryazarlık burada devreye giriyor. Bilmelisiniz size önerilen şeyler ne oluyor, nedir, ne olabilir. Biricik geldi. Merhaba Biricik'ciğim.
E, nedir, doğru mu? Acaba bankacı size neyi önerecek ya da K K M mi daha iyi yoksa vadeliler mi daha iyi? Birazcık daha önümüzü görmemizi finansal okuryazarlık sağlayacak. Eğitimlere kayıtlar devam ediyor arkadaşlar. Yeni sınıflar açıldı. E, hikayelerden e, takipte bulunabilirsiniz. Beste et beste uyanik nokta com'a da kesin kayıt için yazın diyerek noktalayayım. Yarın yepyeni bir yayında görüşeceğiz. Yarın gerçekten çok önemli e, ve artık resmen yazı tamamı merhabalar can. Ve geldi biricik. Kolay gelsin.